Otobüs geldi. Otobüs geldi bak yolcularımız. Haber verin yakınlarınıza lütfen.
Belinay neredesin?
Biraz şey hızlıydı, 80'e yakındı şeyi. Hani kırmasa daha beter olacak yani. Şoför sağa kırdı biraz. Öyle şey yaptı yani.
Otobüste yaralanan oldu mu?
Şoför biraz durumu ağır.
Ağır.
Yani bacaktan aşağıya sıkıştı. Diğerleri yüzden dişleri kırılan oldu. Bunu mesela benim o tabletlere çarptı, koltuklara çarptı yüzümüz. Genelde o başka bir sıkıntı yok yani çok şükür.
Geçmiş olsun abi. İsminiz neydi?
Şeyhimiz.
Soy isminiz?
Aktaş.
Aktaş. Teşekkürler abi.
Yakışıklı çıktı da. İyi çekmiyorsa başka tarafa alacak.
Yok. Ben bir
Selamünaleyküm Barış.
Şunlar ambulanslar.
İyiyim Allah aşkına.
<laughs>